Herkese selamlar, ben Duck. Hoş geldiniz. Bugün yanımda Süleyman Efe var arkadaşlar. Bugün Steal A Brainrot oynuyoruz. Yeni başladım gördüğünüz gibi. Şu anda ne yapacağım pek bilmiyorum. Arkadaşlar bana yardımcı olacak. Sanırsam şu anda 100 param var. Şöyle üstümü göstereyim. Üstüm bomboş. Kilit tabanı dediğim herhalde kapı kilitleniyor. Sopayla vurabiliyoruz zaten. Bir gel bakayım Sülü. Şöyle vurayım. Yat aşağı. Tamam. Şu an kavradım. Bana şu an ne diyor biliyor musun? Git bir Noobini Pizzanini al. Tamam alalım. Noobini Pizzanini. Tamam. Bunu şu anda üste götürüyorum herhalde. Kendi gidiyor mu? Vay neler yapıyor. Bunlar da bu arada baksanıza şunlara neler var ya. Yakında ne yapsak, çalsak mı arkadaşlar? Çalmamı istediğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda takipçilerimin veya insanların eşyalarını çalabilirim. Aynen çalarsın mı? Yürü git lan. Gelmeyin lan kapıma. Tamam. Şimdi 91 param oldu. Yok, tekrardan 100 param oldu. Bunun yerine tekrardan Nobini bir tane daha bundan alacağım. Beyler bu arada bakın. Ben dediğim gibi çok anlamıyorum. İyi bir şeyler varsa bana söyleyin, alalım onları da. Şunu al abi, bunu al abi diyebilirsiniz. Ama parama göre işlev yapın. Ben şu anda Nobini Pizzanini'leri topluyorum. Tamam, 27 param var şu an. Bir tane daha alabilirim sanırsam gelirse. Aynen. Şu anda 5 tane Nubini Pizzanini aldım. Git para kas. Tamam. İsterseniz gelin siz de yanıma. Üstüme gelin benim. Ha, direkt buradan 94 para. Herhalde aynen 2 tane daha geliyor. Üst açılsın da. Kapıyı gelin, ben kilitlemeyeceğim zaten. Şöyle patır patır paraları topluyoruz. Aha, yapılacak iş değil ya. Çok ayıp ya bu. Evet, şu an yola bakıyorum da aslında çok değişik şeyler var ya. Böyle güzel duruyorlar. Artık Nubini Pizzanini almayı böyle falan bırakacağım. 1K'lık, 1.5K'lık şeyleri almaya çalışacağım. Bunlar birbirleriyle zaten oynuyorlar şu an. Şunları şöyle topluyorum. Beyler 300'e falan alabileceğim bir şey var mı? Aa, 250 bir tane şey var. Bunu alıyorum. Bu arada solda endekste aynen aldığımız şeyler var. Burada rebirth sistemi var. Trippi Troppi lazım. Tung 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 sahur lazım ve 1 milyon para yapmam lazım. Bunun için biraz uğraşacağız sanırsam. Çünkü Robux yatırmayacağım. Bir dahaki videoda çok Robux harcayacağım. Şöyle. Aa bak bunlar goldmuş. Aa bak burada bir tane gold var. 326 para yaptık. Yok 6 dakika lava eventi gelecek. Hadi bakalım. Peki lava eventini ne yapacağız tam olarak? Ya şu 500'ü alamıyorum ya. Yetişebilirsem alacağım. Hadi ya, yetişemedim. Yapacak bir şey yok. Bütün petler lav oluyor ve değerleniyor. O harbiden mi? Tamam o zaman. Ver bu. Ha, 1K'lık şey vardı bak. Mesela param olsa direkt alırım. Şunların parasına baksana da 910 milyon, 640 milyon. Bu 910 milyon, 640 milyon çok para mı? Çünkü yakında sizi geçeceğim de. Bilginiz olsun dahilinde. Evet. Burada 500'e şunu alıyorum. Team Cheese. Bakıyorum ha, şurada bir 500'lük daha var. Aman diyeyim. Dokunmayın bana. O 500'e yetişebileceğim mi ya? Ah yetiştim tamam. Ah 750'lik var. Onu yetişirsem çok daha süper olur. Yetiş yetiş hadi, hayır, hayır, hayır. Ha, param yetiyor. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Gitti ya.
Ne vereceksin hediye? Aslında daha para almayalım. Oha, o ne? Zıplayan bir şey geliyor. Bu şimpanzi banananzi'nin pandaninzisi galiba. 300K mı? Hediye vereceğim. Geleyim Tarçın yanına. Onu mu vereceksin bana? İyi mi peki o? Ne diyor? Gorilla Watermandillo. Vay. Bunu alayım mı şimdi? Hırsızlık yapıyorum. Oha. Bu ne böyle? Teşekkürler. Bunu direkt koyuyorum. Oo. Oha, biriktirdiği paraya bak. Ben bunu satıyorum direkt. Ben bunu direkt satıyorum. Arkadaşlar bu arada bilerek özel sunucuya geçtik. Daha ilk olduğu için herhangi bir eşyamız çalınmasın dedik. Bir dahaki videoda dediğim gibi bir sürü Robux ile insanların base'lerine gireceğim. Hemen geliyorum. İnsanların base'lerine gireceğim ve onların brain notlarının hepsini çalacağım. Bu arada 1.67 milyona kadar çıktı şu an paramız. Geliyorum. Üst kata herhalde. Oha, üst kata bak. Oha, bunlar ne böyle? Bunu mu alayım? Vay. Şunlara bak. 3 tane dinozor. Bombardilo, Krokodillo'nun üçlü hali bu herhalde. Ama ejder var üzerlerinde. Bunlar çok güzel gözüküyor. Oha, Tarçın önündeki ne senin? İyi, zaten iyi oldu çok belli ya. Bu arada ben şunu şöyle koyacağım. Artı olarak hemen koşup şurada bir şey gördüm. Gözüme bir şey battı. Ballerina al şunu. Şunu da alacağım. Şimdi beyler bana şey lazım. Hemen söylüyorum. Rebirth atmamız lazım da. Aa, Rebirth'te bunlar gidiyor mu? Rebirth attım hepsi gidiyor mu? Tamam o zaman. Benim şu ikisini çal. Rebirth atacağım vakitte. Ben söyleyeceğim. Bunlar boşa gitmesin. Tamam şimdi değil. Bana şu anda ne lazım biliyor musun? Bana haber verin. Bir tane Tung Tung Sahur. Aha geliyor zaten. Bir de Trippi Troppi lazım. Şu Tung Tung Sahur'u alalım. Trippi Troppi. Bakalım bakalım. Şu anda Trippi Troppo bekliyorum. Hadi bakalım. Trippi Troppo. Pır pır patavin. Bunun gelmesi ne kadar sürer tahmin olarak ya? Yok direkt ben işte siz alırsınız ben sizden geri alırım, o sorun değil. Trippi Troppi. Nasıl bulacağız ki onu artık ya? Şöyle bir de bakalım şuraya. Merak ettiğim bir konu var. Altın falan var. Yeniden normalde Trippi Troppo bak 1 milyon tamam. Bize şu an sadece Trippi Troppo lazım Rebirth için. Tarçın! Eşyanı çalıyor Tarçın. Look in. Ha, Trippi Troppo. Tamam aldık. Beyler şöyle yapıyoruz. Tarçın gel şu şeyleri alsana. Gorille Ballerina Cappuccino'yu alsana. Yok pardon. Gorille şey al. Şu Los Crocodilos var ya, onları alsana. Gorillo'yu alın birinize. Tamam tamam tamam. Alın bunları. Ben şimdi rebirth atacağım. Oha ne oluyor? Love Event'ine denk geldik. Süper. Çaldınız mı? Çaldınız mı? Rebirth atacağım şimdi. Tamam. Hemen yeniden doğma. Furkion'un üstü yazdı direkt. Tamam süper. Şimdi beyler onları benim geri çalmam lazım sanırsam. Hemen çalayım. Birisi ha burada. Bunu götüreceğim. Ha, buraya koydum. Ebe başka ne vardı? Ne vardı? Ne vardı? Ballerina şey vardı. Ballerina Cappuccino vardı. O nerede? Beyler benim ballerina cappuccino'm nerede? Üst katta mı? Yok burada değil. Tamam. Lavarka nasıl alacağım kelime? Lavarkam yok benim. Bir şey soracağım. Benim şu üçlü şeyim ne oldu uçağım? O nereye kayboldu ya? Efendim? Heh buradaymış. Bunu hemen çalalım. Los Crocodilos. Efendim Süleyman. Tamam bunu da aldık. Şu an sanırsam iyi bir para biriktiriyor buldu. Oha bayağı biriktiriyor hem de. Gel benden lava Lavacı al, event yapacağız. Tamam. Üst katta mı? Beyler lava eventine gelmemiz çok güzel oldu. Lavacı nerede? Üçüncü katta. Tamam. Tamam. Alıyorum. Tamam. Bunu ben şimdi kendime götürmem lazım sanırsam. Tamam. Buna bakar mısınız ya? Çok güzel ya. Tamam. Şimdi bunu elime alıyorum. Grabledim. Tamam. Tamam, şu an elime aldım. Ne yapacağız? <laughs> Şu ortama bakar mısın? Üçgen. Aha, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Durun şöyle biraz daha öne geleyim. Bekle, hatta şöyle yapalım. Bir şey soracağım. Ne oluyor şu anda? Tamam, şu şekilde herhalde. Okey. Ne oluyor şu anda tam olarak? Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Şuna bak. Oha. Ne oluyor şimdi? Gelen şeyler güçlü şeyler mi? Bunu alayım mı? Aa, bunu almam lazım. Para para para. Secret geldi. Parayla alacağım onu. Sadece bir tane alma hakkımız mı var? Bir tane alma hakkımız mı var? Bu arada ben bunu alamıyorum. Param yetmiyor. Ben bunu alamıyorum maalesef. Neler geliyor bakalım. <laughs> Tarçın hemen almış. Ne yapacağım? Bunu mu alayım? Tamam, alıyorum. Bombardilo, Krokodilo. Tamam, bunu da hemen götürelim. Dostlar bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz daha 3. video, yeni yeni başladık. Bu oyuna bayağı bir akacağız. Çalacağız, edeceğiz. Bu aralar zaten çok seviliyor. Sizden desteklerinizi rica ediyorum. Şimdiden teşekkürler. Gene yan yana mı geleceğiz? Oha, gene bir şeyler oluyor. Aha. Abi bir şeyler attı bunlar. Ne oluyor şu anda? Oo, çok iyi değil mi? Alayım mı ben bunu? Alıyorum ben bunu. Tamam, almıyorum. Ha, üzerine şey düşmesini bekliyoruz anladığım kadarıyla. Tamam. Bir şey değil mi? Düşmeyecek ha. Ha, biriniz aldı zaten. Bakıyorum bakıyorum. Aa, üzerime şey düştü. Paralarımızı hemen toplayalım hızlı bir şekilde. 1.7x veriyor. Süper. Daha düzgün bir şey atması lazım. O beyler siz topluyorsunuz kendinize. Çok ayıp. Aha, buldu bana. Hala düzgün bir şey gelmedi anladığım kadarıyla. Ah, yine düştü üzerime. Yeter artık ya. Bu arada 200 milyona yakın bir paramız oldu. Bakıyorum. Hala düzgün bir şeyler alamadık ya. 251 milyona yakın bir paramız oldu. Şu ileriye bakalım. Bir şey gelecek mi acaba ya? İkiniz de yaralandınız, bir ben alamadım hiçbir şey. Evet dostlar, bekliyoruz hala düzgün bir şey gelmiş. Şu an ikinci eventimizi yaptık. Bombardilo, Krokodilo eventimizi de yaptık. O da bitti. Şu anda o da bitti sanırsam. Evet. Ama hala lavatı duruyor. Şu an kadar 8 tane pedimiz olmuş. Ayrı farklı farklı olan. İlerlerde bakalım neler var. Şu an iyi hiçbir şey yok ya. Ha, çark mı çevireyim? Tamam. Dostlar çarkımız varmış. Çarkımızı çevirelim şöyle. Döndürdük. 25K para verdi. Hiçbir şey vermedi ya. Neyse bu da bunda da vardır bir hayır diyelim. Ha, şimdi şunları şunu alalım. Tamam, bunlar bana yeter. Tamam. Bakalım 1 dakika 40 saniye sonra bana bir şey bak, mitik garantili ve garantili bir şey gelirse bu sefer benim. Hiç kimseye vermem. İkiniz de kendinize aldığınız bir şeyler. Evet dostlar, 1,5 dakika geçsin, tekrar geri gelelim. Bakalım beyler, 20 saniye kaldı. Bana ne verecek? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şu anda son 10 saniye kaldı. Bakalım ne veriyor? Ne veriyor? Bu ne ya? Aa, bunu alıyorum ben. Bunu alıyorum. İşimi görür bu. Bunu aldım. Öndekini almayacağım. Öndeki kötü zaten. Gorillo'yu da aldık.
<laughs> Yeter lan yeter. Yürüyün gidin. Kendi base'inize bakın lan, yeter lan. Dostlar şu andan 398 milyon oldu. Bugün 500 milyon yapıp videoyu sonlandırırız. Bir tane daha pet düşürmeye çalışalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Bir dahaki videoda nasıl bir şey yapalım? İnsanlardan mı çalalım? Takipçilerimizden mi çalalım? Ekipten mi çalalım? Bunları bana yorumlardan belirtebilirsiniz. Tamam. Bakalım. Şu an Rebirth için ne istiyor? Bırbır Patapin istiyor. Boneka Amblabu ekliyor. Bunu yaptığımızda 1x fazladan para mı kazandıracak bu bize? Evet. Öyle bir şey olacak. Fakat buradaki itemlerimiz gidecek. Aha lan Rebirth mi yapayım? Tamam durun. Rebirth yapayım. Sen onların hepsini götür o zaman. Ben alacağım senden zaten. Şimdi Rebirth'ümüzü yapalım. Videoyu öyle kapatalım. Bırbır Patapin mi? Boneka'ya. Aa tamam, bir tanesi burada zaten. Tamam, Bırbır Patapin de zaten hızlı düşüyor diye hatırlıyorum. Bırbır Patapin var mı hiç? Aynen buldum. Tamam. Bırbır Patapin. Tamam, Rebirth'ümüzü yapalım. Şeyleri de alsana. İki tane goril var. Onları da alın. Kardeşim birini sen al. Sülü birini de sen al. Ben sizden hızlıca alırım. Tamam. Ya bu arada şu an Epic var, Mythic var ve Rare var. Şu Mythic benim için şu anda yararlı. Paraları alalım şöyle de. 10 sülü şey de alsana. Şunu da alsana. Şu son gorili de alsana. Tamam. Onu götür. Rebirth'ümüzü atalım. Zaten 500 milyon yaklaştı paramız. Evet, event de bitti. Bu arada bu videoda Villavanta ve bir de Bombardiro Crocodilo eventi yaptık. Gayet güzeldi yani. Şansa balayı denk geldi. Bu arada götürdün mü? Ha, çalmışsın. Tamam. Hemen şu şekilde tekrardan. Yeniden ne istiyor? Şempanzini Bananzini istiyor. Tamam. Bir tanesini dur, ben sizden alayım kanka onu. Dostlar o zaman şöyle yapalım. Evet dostlar, bugünlük bu kadar olsun. Süleyman'a ve Tarçın'a videoma yardım ettiği için teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda ne yapmamı belirtirseniz yorumlara sevinirim. Abone ve like atarsanız da mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.